Bendeniz Kafa Dergisi, Ot Dergisi vesaire okumayı çok severim. Bir de salı sabahları Bahçeli'yi kaçırmam. BAHÇELİ bu sabahta Allah uzun ömürler versin beni yine güldürdü. Allah da onun yüzünü güldürsün. Belli ki önüne bir metin veriyorlar, onu okuyor. Nereden mi anladım? Amiraller bildirisinden bahsederken prompter'da önüne gelen WhatsApp sözcüğüyle imtihanına bir anda ben kal oldum. Ben kal. Ben şok gibi. W gibi gavur harfine alışık olmadığından BAHÇELİ önce W'yu X zannetti. WhatsApp'a X'ep, Accept, X'ep gibi tam anlayamadığım bir ses çıkardı. Ama X'ep mi her ne dediyse X'ep grubu yani grubu dediği için kastettiğinin WhatsApp olduğunu anladım tabii. Bir de amirallerin WhatsApp grubu da var ya, oradan da emin oldum. X'ep WhatsApp'ta. Yani bir Türk milliyetçisinin önüne gavur harfi nasıl okusun diye konur anlamadım. Anladığım kadarıyla metni yazan da Bahçeli'den umudu kesmiş, pusu kurmuş resmen. BAHÇELİ WhatsApp'la imtihanı kadar Türk yargısıyla imtihanında da garip bir hamle yaptı. Aynı metinde, aynı metin yazarın işi. Geçen hafta Anayasa Mahkemesi kapatılsın demişti. Amiraller gece serbest kaldığı halde mahkemeye kızmadı. Konu artık bağımsız Türk yargısında dedi. Tabii amiraller bildirisine hala darbe bildirisi derken mahkemeye kızmamasına ondan şaşırdım kaldım. Muhtemelen metin geceden yazılmış. WhatsAppçı metin yazarı da sabah sabah metine müdahale edememişti. Korkmuştur. Ya da BAHÇELİ bu sabah tersinden kalkmış, mahkemelere saygı göreceği, <laughs> göstereceği tutmuştu. Ama dedim ya, Bahçeli'yi cidden çok seviyorum. Benim için neşe kaynaklarımdan biri. Namusundan da hiç şüphe etmiyorum. Allah gani gani ömürler versin. Tüm kalbimle diliyorum. A K P'nin her gün altını oyması da ona olan bağlılığımı daha da arttırıyor. Allah bizim de A K P'nin de başından eksik etmesin. Bir de Kılıçdaroğlu'na akli melekelerini yitirmiş demesin mi? <laughs> Gözümün önünden son yıllardaki potları bir film şeridi gibi geçti. Ha bir de bizim adayımız belli. ERDOĞAN iki bin yirmi üçte adayımız demeye getirdi ki Erdoğan'ın kendi söyleyemediğini bir kez daha tekrarlamasındaki iddiasına hayran kaldım. Galiba anketlere bakıp Erdoğan'ın yenileceğini gördüğünden aman ERDOĞAN adaylıktan vazgeçmesin kampanyası başlattı. Her neyse, A K P ve ERDOĞAN aleyhinde konuşan, yazan, çizen hapse gidiyor. <laughs> M H P ve BAHÇELİ aleyhinde atıp tutanlarsa dayak yiyor. Formül böyle şu anda. Cumhur İttifakı formülü. A K P'ye laf edene dayak, pardon, A K P'ye laf edene hapis, M H P'ye laf edene dayak. Cumhur İttifakı formülü. Ben hapis kısmını yaşadım. <laughs> Dayak kısmını yaşamadan hadi bana Allah'a ısmarladık.